Herkese selam değerli dostlar. Bugün sizlere 23 Ağustos Salı gününün iddaa maç tahminlerini sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar sizlere küçük bir hatırlatmalarım olacaktır. Önce onları sizlere aktarayım. Sonra maçlarımıza geçelim. Biliyorsunuz ki videonun açıklama kısmında bizim herkese açık olan ücretsiz Telegram kanalımızın linki bulunmaktadır. Telegram kanalımıza gelirseniz bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Oradan kuponlar, canlı maçlar, yani haftanın belirli günlerinde canlı maçlar paylaşıyoruz. Bir de VIP Telegram kanalımız var. Orada da her gün canlı maçlar, kuponlar paylaşıyoruz. Özellikle cumartesi, pazar çok güzel bir şekilde kazandık. Pazar günü oradan toplamda 29 tane maç verdik. Yani canlı maç verdik. Bunun 22 tanesi kazandırmış oldu. Kupon olarak ise cumartesi bir tane ana kupon verdik oradan. O da kazandırmış oldu. Pazar günü de ana kupon vermiştik. O da kazandırdı. Yani cumartesi pazarı güzel bir şekilde, yani kazançlı bir gün olarak bıraktık. Yani bayağı iyi bir şekilde kazandık. Yani genelde her cumartesi pazar canlı maçlardan ve kuponlardan VIP Telegram kanalımızda iyi bir şekilde kazanıyoruz. Oraya da gelmek istiyorsanız abone ol butonunun yanındaki katıl butonuna tıklayarak ayda sadece 60 TL ödeyerek aramıza katılabilirsiniz. Bir de kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi de maçlarımıza geçelim. Arkadaşlar salı günü sizlere 8 tane maç hazırladım. UEFA Avrupa Şampiyonlar Ligi'nden playoff maçları var. Yani bayağı iyi maçlar var. Bir de İngiltere Lig Kupası var. Yani onu zaten orada göreceksinizdir. Maç koyukta biraz aşağıdadır. Oradan maçlar aldık. Yani çünkü bülten sıkıntılı. Yani bülten zaten dardı. Yani pek fazla maç yoktu. O maçlardan seçtik. Güzel maçlarımız var. Bunları değerlendireceğiz. İlk önce Avrupa Şampiyonlar Ligi'nden başlayalım. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nden Victoria Plzen ile Karabağ maçı var. Biliyorsunuz Karabağ sevdiğimiz takımlardan bir tanesidir. Yani buraya kadar geldi. Yani çok seviyorum Karabağ. Kendi evinde 0-0'a kaldı. Bayağı ataklar yaptı. Bayağı iyi bir şekilde oynadı. Victoria Plzen yani maçını sevmedim. Yani Karabağ maçında, yani Karabağ'da, yani Bakü'de maçını sevmedim onun. Bayağı kötü bir şekilde oynadı. Karabağ yine bastırdı ama gol bulamadı. Bayağı gol atamadılar. Burada şöyle alacağım ben. Yine de maçın böyle kısıtlı geçeceğini düşünüyorum. Zaten bu Avrupa playoff maçları genelde 1-1'e bitiyor. 1-0'ı bitiyor ya da 0-0'a bitiyor. Burada ben en fazla 2 gol çıkacağını düşünüyorum. Maçın da 1-1'e biteceğini düşünüyorum ve uzatmalara gideceğini düşünüyorum. Burada şöyle aldım. Toplam gol sayısı 2-3 golü aldım. 1.76 oranı vardı. Bunu da bu şekilde değerlendirdik.
Geçelim Benfica ile Dinamo Kiev maçına. Biliyorsunuz Benfica ilk maçında kazanmıştı. Dinamo Kiev karşısında kazanmıştı. Burada ben şöyle bekliyorum. Yine de Benfica'nın kazanacağını düşünüyorum. Hatta 2-0 ya da 2-1 gibi skor bekliyorum. Burada da toplam gol sayısı 2-3 golü aldım. 1.81 oranı vardı. İsteyenler bu iki maçı birleştirerek bir tane kupon yapabilir. Yüksek oranlı bir tane kupon olacaktır. 3.40 oranı var. Yani yaklaşık 3.40 oran olacaktır. Değerlendirmek isteyenler bunları ikisini birleştirerek bir tane kupon yapabilir. Geçelim İngiltere Lig Kupası'na. İngiltere Lig Kupası'ndan bayağı iyi maçlar var. İlk maçımız Bolton ile Aston Villa maçı. Burada ben şöyle alacağım. Deplasman 1.5 üstüne alacağım. Aston Villa'dan burada 2 tane hatta 3 tane gol bekliyorum. Bunun oranı ise 1.38'di. Değerlendirmek isteyenler burada Aston Villa'nın 2 tane golünü alabilir. Ben bunu böyle değerlendirdim. Geçelim Fleetwood ile Everton maçına. Biraz isimleri yanlış söyleyebilirim arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Çünkü pek böyle tanıdığımız ekipler değil. O yüzden burada ben isimleri biraz yanlış söyleyebilirim. O yüzden kusura bakmayın. Bu maça ben şöyle alacağım. Everton'ın yine de 2 tane golünü alacağım. Everton burada 2 tane gol atacaktır diye düşünüyorum. Hatta maçı da kazanacaktır. İsteyenler şöyle alabilir. Maç sonucu 1.5 üst ve maç sonucu 2, yani maç sonucu 2 ve 1.5 üst. Yani öyle bir tane tahmini var. Onun oranı 1.50 idi galiba. Evet, öyle hatırlıyorum. Bunda ise yani deplasman 1.5 üstünde ise 1.37 oranı var. Yani bunda 1.37 oranı var. Değerlendirmek isteyenler Everton'ın 2 tane golünü alabilir. Geçelim bir diğer maçımıza. Bir diğer maçımız Grimsby ile Nottingham Forest maçına. Biliyorsunuz Nottingham Forest çok güzel bir şekilde oynuyor. Everton karşısında 1-1'e kaldı ve bayağı iyi bir şekilde oynadı. Everton o maçta şöyle oynuyordu. Yani İngiltere Premier Ligi maçında şöyle oynadı. Yani bir gol atmasını hiç beklemiyordum onun. Yani nasıl söylesem böyle maçı kilitledi yani, ama Nottingham Forest attığı için o da attı. Yani berabere oynuyordu Everton o maçta. Nottingham Forest gerçekten çok güzel bir şekilde oynuyor. Burada ben şöyle alacağım. Maç sonucu 2, yani Nottingham Forest kazanır ve 2.5 üstüne alacağım. 1.73 oranı vardı. Bayağı yüksek bir oranı var. Değerlendirmek isteyenler bunu bu şekilde alabilir. Geçelim Crawley Town maçı ile Fulham maçına. Burada da ben 2.5 üstüne alacağım. Fulham geçtiğimiz maçta çok güzel bir şekilde oynadı İngiltere Premier Ligi'nde. Brighton ile oynuyordu galiba hatırlıyorsam. Ve bayağı iyi bir şekilde oynadı. 2-2'ye bitti maç ve yok 3-2'ye bitti. Fulham kazandı. 3-2 bitti maç. Fulham'ı bu ligde bayağı iyi bir şekilde oynuyor. Zaten biliyorsunuz 2. ligdeydi. Premier Lig'e yeni katıldı ve iyi bir şekilde oynuyor, iyi bir şekilde ilerliyor. Fulham'ı seviyoruz. Hatta canlıdan Telegram kanalımızdan canlıdan Fulham'ın yani sıradaki golünü almıştık ve 1.80 orandan kazanmıştık. Herkese açık olan ücretsiz Telegram kanalımızdan paylaşmıştık. Burada ben Fulham'ın yine de güzel bir şekilde oynayacağını düşünüyorum. 2.5 üstüne aldım. Biraz az oranı var. 1.35 oranı var. Değerlendirmek isteyenler bunu bu şekilde alabilir.
Geçelim Wolverhampton ile Preston maçına. Burada da ben maç sonucu direkt 1'i alacağım. Wolverhampton'ın kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 1'in oranı 1.45'ti. Yani Wolverhampton gerçekten çok güzel bir şekilde oynuyor. Tottenham karşısında bayağı yani zorladı yani Tottenham'ı ve hatta gol de atabilirdi. Yani 1-0 bitti maç ama hatta Wolverhampton o maçta gol de atabilirdi. Çok güzel bir şekilde oynadı. Burada yine de kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 1'i aldım. 1.45 oranı var idi. Geçelim son maçımıza. Son maçımız Oxford ile Crystal Palace maçı. Burada ben deplasman 1.5 üstüne alacağım. 1.44 oranı vardı. Crystal Palace gerçekten iyi oynuyor. Bayağı seviyoruz maçlarını. Burada en az 2 tane gol atacaktır diye düşünüyorum. 1.5 üstün oranı 1.44'tü. Değerlendirmek isteyenler bunu bu şekilde alabilir. Kupon olarak ise şöyle bir önerim olacaktır. Yine ben Telegram kanalımızdan paylaşacağım. Sizlere tavsiyem biraz ufak atım miktarları pazartesi, salı, çarşamba sıkıntılı bültenlerdir gerçekten. Bugün hatta yani pazartesi maçlar 0-0'a bitiyor. Yani bayağı 1-0, 0-0'a bitiyor. Bayağı kötü bir şekilde ilerliyor. O yüzden burada biraz ufaktan atarsanız miktarları sizler için iyi olacaktır. Kupon olarak ise önerim şöyle olacaktır. Şey maçı ile ve Wolverhampton maçı ile yani maç sonucu 1, yani Wolverhampton kazanır. 1.45 oranı var. Crystal Palace maçını birleştirerek yani deplasman 1.5 üstünü birleştirerek 1.44 oranı var onun da. Toplamda ise 2.20 oran falan yapacaktır. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, maçlarımız bu şekildeydi. Umarım hepsi istediğiniz gibi gelir. Telegram kanalımıza gelmeyi unutmayın. Orada da canlı maçlar ve kuponlar paylaşıyoruz. Kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Gelecek iddaa tahminlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.